Evlilik diye bir şey kalmayacak. Eskiden insanlar bir ömür aynı yastığa baş koyardı. Şimdi birini bulmak bile lüks. Çünkü artık çoğu insan ilişki değil, deneyim peşinde. Bağ kurmak değil, tüketmek istiyor. Özellikle erkeklerde bu çok daha yaygın. Araştırmalar da bunu söylüyor. Erkeklerin büyük bir kısmı uzun ilişki istemiyor, sorumluluk almıyor. Hızlı başlıyor, çabuk vazgeçiyor. Kadınlar da hatasız değil ama kadın hala sevilmek, anlaşılmak, bağ kurmak istiyor. Sadece çoğu yanlış kişiye güveniyor. Birlikte oluyorsun ama birlikte büyüyemiyorsun. Çünkü ne emek var ne sabır. Bir problemde kopmak, bir tartışmada gitmek kolay. Çünkü herkes zannediyor ki birini kaybedersem yenisini bulurum. Ama bulduğun şey yeni değil, yalnızlığın başka bir versiyonu. O yüzden artık evlilik değil, niyet tükeniyor, derinlik tükeniyor, sabır tükeniyor ve ilişki dediğimiz şey birbirine dokunan ama birbirine hiç bağlanmayan iki insana dönüşüyor. Evlilik hala mümkün ama sadece ilişki değil, karakter seçebilenler için.